Ne videomda açıklayacağım.
Hepinize, hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blox Fruit'te e, kuzenle, kuzenimle birlikte bir video çekiyoruz.
Ama ama videom, bu videom en az
Kuzenim P U B G çekiyor. Ben de Blox Fruit çekeyim dedim.
en az bu video en az bu video iki bin iki bin görüntülenme olacak.
E, bugün sizlerle birlikte Eagle Fruit yiyeceğiz.
Yani ben istemem. iki binin o iki binin bir altı bile olsa bu video ip, ip, iptal olur.
Yani size göstermek istedim. Hadi yiyelim.
Yani
Şöyle ben bunu biraz kasmıştım arkadaşlar. Şimdi videoyu durduracağım e, ve bunu kasıp size göstereceğim.
arkadaşlar arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar şimdi başka bir yere geldim. Eagle Fruit'i artık güçlendirdim.
arkadaşlar şimdi bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağım.
İlk önce birinci seviyeye bakıyoruz.
Bir tane video yayınlanmış, yayınlayacaktım.
Böyle.
O video iptal oldu.
Tekrar göstereyim arkadaşlar.
Ama çok da önemli bir anlar yoktu. Arkadaşlar bu arada bu videoya bu videoya on like gelirse ve iki bin görüntülenme gelirse ve yirmi abone olursam size acayip büyük bir çekiliş yapacağım.
Basılı tutunca daha fazla hasar veriyor bu arada arkadaşlar. İkinci özelliğimiz.
Kendi hesabımı vereceğim.
Arkadaşlar bir şey göstermeyi unuttum.
Kendi hesabımı vereceğim.
Arkadaşlar ikinci özellikte böyle saçma sapan bir şey oluyor işte.
Hesabımda hesabımda buz diyarı var.
Feather Storm.
Bayağı bir şey var. Ama belki verebilirim çünkü çünkü bu hesabı bu hesap çok değerli benim için.
Kemik kırıcı. Üçüncü özellik gelsin bakalım. Uy.
Ben bunu kasmak için üç dört yıl uğraştım.
Abi bayağı iyi bu arada. Ben sevdim yani Eagle'ı.
Bunu belki verebilirim.
Yeni güncellemeden sonra.
Yetenekli koleksiyoncu şeyi de var. Böyle şu an giyini buz diyarı üç seviye.
Şöyle bir daha gösterelim.
Yani tek
Aşırı iyi. Bir de arkadaşlar e, yükselen talon var diyeceğim de şunu bir öldürelim.
yüz yirmi F P S üç lan.
Ve gelsin bakalım yükselen talon. üç, iki, bir.
Haydi bakalım.
O kadar mı?
Arkadaşlar fosilleri iki bin yirmi iki bin yirmi iki altlar sessizce beğendi.
Gayet güzel. Tekrar göstereyim.
<laughs> Dinozor, dinozorlar.
Biraz bekleyelim.
Dinozor, dinozor fosilleri. Yak, yakıt. Oyuncak dinozorlar. Yani oyuncak dinozorlar gerçek dinozorlar.
Tekrar. Evet.
Arkadaşlar şimdi bunu buraya yürü git lan.
üç bin sekiz yüz vurdu bana. Şimdi son özelliğe geçmeden önce size bir şey göstereceğim.
Ne alaka? Oğlum.
Böyle bir tane klikimiz var. Böyle arkadaşlar bug yaparak suda da yüzebilirsiniz.
Arkadaşlar I D'mi yorum I D'mi yorumlara bırakacağım.
Söyleyeyim yani. Garantisini veriyorum.
İsteyenler benimle oynasın.
Böyle klik vurarak vurarak ekrana tıklayarak yapabilirsiniz. Ee, bir şey takıldıysa aklınıza yorumlardan sorabilirsiniz veya başka bir fruit de belki deneyebilirim. Şimdi gelsin bakalım son özellik.
Arkadaşlar şimdi bayağıdır bir ben kasılıyorum.
Uçuş. Artık havada da vurabileceksiniz. Ve dönüşümde de hasar veriyor.
elli yedi bin kupa olmuştum. Yani en son video çektiğimde onu silmiştim tabii ki.
otuz level falandım. Aradan iki yıl geçti. Yani dört, dördüncü yılım P U B G ile. Oğlum bir de giriyormuşum içine.
Bir dakika lan, bunun süresi mi var?
Dördüncü P U B G ile dördüncü yılım. Artık oyuna o kadar alıştım ki. Bu arada üç nokta dokuz ile ilgili konuşacağım. üç nokta dokuzda biliyorsunuz ki Transformers geliyor. Güncellemesi geliyor. Arkadaşlar bir de
Arkadaşlar galiba bu süreli bana e, haber verin bence.
sarı mumya gelecek diyorlar. Sarı mumya gelmeyebilir.
Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurup size başka bir şey daha göstereceğim.
O konuda alabilirsiniz. Tek silah alabilirsiniz.
Arkadaşlar size e, bir sürprizim yoktu ama bir şey göstereceğim demiştim. Şöyle bir kılıç aldım arkadaşlar. Şey, bir tane boss'tan çıktı. Bunu kasıyordum. Bir dakika lan, adam var. Boş ver şimdi. Böyle bir tane kılıç aldım. Arkadaşlar ben bunu çok istiyordum. Yani arkadaşım, arkadaşlarımdan hep görüyordum. Tüm arkadaşlarımdan. Hatta kuzenimde de vardı ama kuzenim hesap çaldığı için, yani çalmadı da işte satın aldığı için, e, bunda da vardı.
Çaldım mı?
Hala da var ama oynamıyor.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Ama yakında oynayacak, bilgisayarı olunca bilgisayar alacak çünkü. E, doğum günü hediyesi olarak.
Arkadaşlar evet, bilgisayar alacağım. O konuya gelirsek yani bilgisayardan videoları ayarlıyorum.
Arkadaşlar kuzenimin kanalına da abone olup like atıp e, takıldığınız soruları arkadaşım, ay kuzenime yazabilirsiniz.
Arkadaşım.
Kanalının ismini ben bilmiyorum. Ne ki?
Y T X X C C iki X X sanırım.
He.
D X var, pardon. Arkadaşlar bot gibi olacak, orada haklısınız.
Arkadaşlar şu görevi gelin sizlerle birlikte yapalım. Ama ben sizi hiç yormayacağım yine.
Bot.
Oraya doğru kendim gideceğim.
Ama artık kaç?
Arkadaşlar maalesef boss'u öldürmeye gittim. Boss'u adam bak, şey, dalga geçmeyin ama iki saat e, bu yeri aradım.
Arkadaşlar bu arada orada ne olduğunu gördünüz mü?
Etraf böyle çok bulanıktı.
Bunu da artık bir beş bin görüntülenme gelir.
Yapamadım. Yani gülmeyin arkadaşlar sakın, yani bulamadım maalesef.
Bunun artık aklına bir beş bin görüntülenme gelir.
Sonra iki saat sonra buldum. Adam boss'u öldürdü. Canı birdi. Tam vuracaktım. Öldürdü ya. Arkadaşlar maalesef bugünlük bu kadar. Eagle Fruit'i tanıtacaktım. Tanıttım. Ama maalesef e, başka görevler de yapacaktım sizinle ama yapamadım arkadaşlar.
Bu arada
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
bu videoya beş bin like gelir bence ya.
Kuzenimin kanalını da desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.
beş bin like gelir.
Hepinize bay bay.
Rahat gelir.